Selam canım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yay burcu inşallah iyisinizdir. Evet, şöyle saat 10, 10'a, 10.30'a doğru gidiyor ve ben de sizin bakımınızı yapıyorum. Biraz gece kaldık tabii ki. Ama olsun, enerjimizi yeni toplayabildik demek ki. Hazırsanız yay burcu. Tabii sen saat kaçta dinlersin artık bilmiyorum. Dinlediğin saati yaz. Mucizeler seninle olsun diyelim canım benim. Haydi. Gece falı güzel olur. Şu düşüş harika bir düşüş. Yağ gibi akan görüntü aslında birçok şeyin üstesinden gelebileceğinizi söylüyor. Bak, karşılıklı bir görüşmem var şurada. Kapalı bir yerde bir insanla o kadar öyle ağız ağza vermiş öyle konuşuyorsun ki. Hararetli bir sohbet var. Birçok şeyi aşıp bir konuyu konuşmak var. Birçok insan faktörünü, engelleri burada iki kişi kapalı ama beyaz bir yerde konuşuyorlar. Yeni bir başlangıç yapmak için ama yeni bir duruma geçmek için özel bir gündeminizde olabilir. Bir konuşmalar, bir görüşmeler var. Küçücük küçücük tırtıllar her tarafa dağılmış, kelebek olmayı bekliyorlar. Yani senin dönüşümün yavaş yavaş başlıyor. Bu dönüşümü kendinde de hissedeceksin canım benim. Dönüşümün böyle başlayacak. Fikirsel olarak, kalben artık bir dönüşüm süreci gelmek zorunda. Yoksa olduğun yerde çakılı kalmak seni bir hengameye sürükleyebilir. Belki daha olumsuz düşünebilirsin ama birazcık kendini ayarlayarak, birazcık kendini toparlayarak bu değişimi yaşayabilirsin. Ve bol bol nar çıkmış. Nar para demek. Nar da açılmış. Açılan yerde de aşağı harfler düşmüş. T, A, V, M, I, L, D harfi, Y harfi. Bunlar işte bir bilinmezin varsa bu harflerle alakalı artık bilebiliyorsun. Etrafına saçılan o bolluktan senin de cebine büyük miktarda para girecek olabilir. Çok asil ruhlu bir insan çıktın. Yukarıda bir yerde konumlanmışsın. Beyaz bir kıyafet giymişsin. Beyaz saflıktır, temizliktir, arınmaktır. Kimse hakkında kötü düşünmemektir. Yine beyaz bir kalp var burada. Yani bu kalbi temizleyecek olan şeyler istiyorsun sen. Yani yeterince bazı sorunlarla, durumlarla uğraşmış olabilirsin. Ama o sorunları, o durumları yerinde bırakarak birçok çalışmaya imza atabilirsin canım benim. Ve bir gemiyle yolculuk yapıyorsun. Bir yere gidecek olabilirsin.
Ya gemi hani ticari olan olayları, ticari olan faaliyetleri, parasal bir akışı da söyleyebilir. Yani alabora olan bir durumdaysan, bak senin gittiğin yolda yukarıdan biri taş fırlatıyor sürekli, bak şurayı tıkamış. Senin burayı aşamayacağını düşünüyor. Ama sen çoktan bu yolu aşmış olarak görünüyorsun. Yani bazı zorlu yollar seçilmiş olabilir. Ama her ne kadar engel teşkil eden bir şeyler olsa da sen onun vermiş olduğu o heyecanı da seveceksin. O engelleri de birçok şekilde aşabileceksin. Neden dersen, bak şuraya bir mumun yanıyor. Her yeri aydınlatmış o mum. Karanlıktan aydınlığa doğru bir açılma geliyor. Her şey şeffaflaşıyor canım benim. Her şey şeffaflaşıyor. Mum ışığı aydınlanmak demek, ferahlamak demek. Adak olur ya hani böyle mumlar dikilir bir yerlere falan. O yaptığın bir hayır belki seni aydınlatacak. Eline geçecek bir parayla birlikte rahatlayacak olabilirsin. Saydığım harfler de şuradaydı. Bak sen kendinde görüyorsun. M, V, E, U, U da var. Yani böyle harfler nardan saçılmış. Birçok konuda payını alabileceksin Yay burcu. Seni sevindirici şeyler kapında. Mum ışığı romantiklik de demek, romantizm de demek. Sevdiğin insandan yakınlaşacak olabilirsin. Sevdiğin bir şey yok diyorsan senin hayatına yeni bir enerji girebilir. Sana o romantik duyguları tattıracak. Seninle ilgilenecek, sevecek, seni mutlu edecek güzel bir enerji. İki yol birleşti bak, iki insan kavuştu, yüz yüze bakıyorlar. Kalpten kalbe böyle bir sanki onun kalbindeki kan sizin kalbinize dolandı girdi. O kadar değişik çıktı ki canım benim. Şu anın enerjisinde seni biri düşünüyor, anıyor, seni hissediyor, sen yokken bile. Belki de sen böyle bir hissiyattasın. Yani ikili bir hissiyat da sen de böyle hissiyatta olabilirsin diyeyim. Duygusal olarak bir coşma söz konusu olabilir. Duygusal olarak bir yakınlaşma mevcut olabilir canım benim. E harfi yuvarlak bir halkanın içinde E harfiyle alakalı durumunu değiştirmek üzere bir atak yapıyorsun. Kapılar kilitlendi, açılmıyor diyorsan sen zaten o kapıları zorlamayacaksın. Çünkü <clears throat> Yani hani kendini bulunmaz Hint kumaşı sananlar var. Onları bir kenara atıyorsun çer çöp gibi. Yani bu hak ettiğinden fazla değer vermemekle alakalı. Yani sen bunu artık anlamışsın. Sen bak bu tarafa dönmüşsün. Sen şurada hapsedilen şeyi istemiyorsun bile artık ya. İstediği kadar birileri kendini bir şey zannetsin, kapısını örtsün, yardımlarını kessin, konuşmasın, başka şeylerde bulunsun. Biraz kibirli bir insan, biraz böyle gururdan mı, kibirden mi diyeyim, egodan mı böyle bir hani kendini dev aynasında gören bir insan gibi. Biraz narsist bir insan var hayatında. Ama uğraşmıyorsun onun kişiliğiyle, onun artık bu durumlarıyla. Sen burada başka bir kuş tutmuşsun kafasından. Senin farklı uğraşların, farklı çabaların var. Sonuçsuz kalacağını bildiğin şeyler için artık geri adım atmayacaksın. Yani tekrar deneyim, tekrar yapayım, tekrar bilmem uğraşayım. Hiç gerek yok. Yeni sayfalar açıyorsun Yay burcu. Aç artık o sayfaları Yay burcu. Çünkü zaten o fırsatı da yakalamışsın, kaçırma. Yani henüz bir fırsat yok. Olduğum yerde sayıyorum. Bu dediklerin inşallah olur diyorsan inşallah canım benim. Çünkü her insan birazcık kendi fırsatlarını, kendi şanslarını kendileri elde eder. Bunu unutmayın. Evet. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer fallarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.